Yedi kişiyiz masada, beş kişi canlı yayın yapıyor. Peki bu kadar canlı yayın yapılan yerde seyirci kim diye çok merak ediyorum. Ben değilim büyük ihtimalle. Çünkü ben olayın kendisini canlı seyretmeyi tercih ediyorum. Bu yüzden de e, sosyal sayfaya düştü herhalde. Müşfik Kenter'in bir kısa anlatısı var. Çok güzel bir şey. Bir evin içinden pencereden dışarı bakarak bir şey anlatıyor. Diyor ki hmm, hayatı koklayın, hayata dokunun, insanlara dokunun, onlarla konuşun. Çünkü zamanımız çok kısıtlı ve bunlar bizi hakikaten öldürüyor. İşimizle ilgili çalışmalar tamam ama sosyal anlamdaki hayat biraz sanal kalıyor, gerçeklik değil. Yani hepimizin ortalama bin arkadaşı var. Benim biraz fazla. Şaka yapıyorum tabii ki. Benim biraz fazla demek ki. Ee, ama çoğunu tanımıyoruz. Çoğu ne iş yapar bilmiyoruz. Bir arkadaş gördüm şöyle, bunu cep telefonu kabul edelim. Yemekteyiz, masadayız. Bir ara telefonunu aldı. Nasıl bakıyorsun diye sordum. Bakıyorum dedi. Neye bakıyorsun? Yani o kadar hızlı akıyor ki görmesi mümkün değil. İlginç bir şey görsen diyor. Ha, şunu anladım. Her gün yirmi dört saat içinde paylaşılanların çoğu yalan. Yalan oluyor çünkü geride kalıyor ve biz bunu yakalayamıyoruz. E Facebook, Twitter, Instagram benim bildiklerim, bir de bilmediğim beş yüz tane daha uygulama var. Bunları biraz konuşmak isterim izin verirseniz ama ben şimdi takdir edin yaşlıyım ve biraz gelenekçiyim. Bana soruyorlar, e, yirmi altı yıldır radyo programı yapıyorsun, hiç mi sıkılmadın? Evet, ezberleyemiyorum. Böyle bir sıkıntım var. O yüzden sıkılmıyorum. Yani çaldığım şarkıları ezberleyemiyorum. En sevdiğim şarkıyı dahi ezberleyemiyorum. Ya da ezberlemiyorum diyelim. Bu benim sıkılmama neden oluyor. Sıkılmıyorum. Çünkü her gün çaldığımız şeyden insan bıkar. Bal yeseniz baldan bıkarsınız. İnsan sevgilisine tahammül edemiyor yeri geldiği zaman. Az uzak dur ya falan oluyor. Çek şu elini falan. Hani o kadar uzak durmasını istiyoruz bazı insanların hayatımızda. O sebeple sıkılmıyorum. O yüzden size bir okuma yapacağım. Gerçi bu okuma benim yazdığım bir şey. Haber Hayat Dergi için yazmıştım. Sevgili Kübra Şenocak Genel Yayın Yönetmenimizin ricası üzerine her ay düzenli yazıyorum. Çok kısa kendimden bahsedeyim. Adım Kaan Ali Kolcuoğlu. Kaldırmışlar. Olsaydı biraz havalı olurdu ama maalesef yok. Ee, yirmi altı yıldır radyo programı yapıyorum. Radyoda olmak başka bir dünya. Burası çok zor. Gerçekten çok zor. Siz çok akıllı, zeki ve kültürlüsünüz. Ben size yetişememekle ilgili biraz sıkıntı yaşıyorum. Ama biraz fazla değil. Fazla değil. Çünkü siz beni anlarsanız benim size yetişmem çok daha kolay olabilir. Zaten olay birbirimizi anlamakla ilgili biraz, değil mi? Anlarsak birbirimizi büyük ihtimalle bir orta yol buluruz. Çünkü burası sahne değil. Aynı zemindeyiz, beraberiz. Ben daha önce anlattım. Size böyle bakmam. Kelim var. Bir, ikincisi arkama almam hiç kimseyi.
Önüme alırım. Çünkü o insanlar arkamda kalır o zaman. O yüzden böyle bir anlatı çok daha güzel, çok daha keyifli. Az evvel içeride yaptığımız olay çok güzeldi. Biraz saçmaydı ama. Çünkü hani rastgele atılacak ama direkt atıyor kafasını. Sen diyor yani, sen konuş diyor. Ne gereği varsa atsana şöyle bir yere.